Merhaba arkadaşlar. Materyal dersi kapsamında hazırladığım materyallerden ilki mevsimine göre giyinme becerisi kazanımından kış mevsimine uygun kıyafetleri giyinme becerisi. İlk öncelikle hazırladığım materyaller bir gardırop ve bir kız çocuğu görseli büyük boyutta. Öncelikle gardırobumuzda kış mevsimine uygun kıyafetler bulunmaktadır. Aralarında yaz mevsimine uygun tişört ve terlik de bulunarak öğrencimiz kış mevsiminde olan kıyafetler arasında seçim yapabilir. Öğrencimiz de sırasıyla veya karmaşık olarak mont, daha sonra bere, daha sonra atkı, sonrasında eldivenleri sağ ve sol olarak, en son olarak da botlarını kız çocuğumuza giydirerek öğrencimizle eğlenceli bir mevsime göre giyinme becerisi kazandırabiliriz. Bir etkinlik yapabiliriz. Tanıtacağım ikinci materyalim ise trafik işaretleri konusunu kapsamaktadır. Trafik ışıklarını ve anlamlarını öğretebilmek için hazırladığım materyal bir trafik ışıkları, ikinci olarak da trafik ışıklarının anlamı bulunan kartlardır. Trafik ışıklarındaki kartonumuzun içinde bulunan şişe ile materyalimiz hareketli bir yapıdadır. Dilersek öğrencimize de şişeyi çevirmesi için izin verebiliriz. Öğrencinin derse daha aktif bir şekilde katılımı sağlanabilir bu şekilde. İlk olarak kırmızı ışığın yanmasıyla öğrencimiz dur yazılı kartı kırmızı ışığın yanına koyar. Daha sonrasında ise sarı ışığın yanmasıyla bekle ve geç kart arasından bekle kartını seçerek sarı ışığın yanına iliştirir. Son olarak yeşil ışığımız yandığı sırada da geç kartını alarak yeşil ışığın yanına koyar. Kartlarımız mıknatıstan oluşmaktadır. Öğrencimizin daha kolay koyabilmesi için ama farklı şekilde yapıştırıcılar tercih edilebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.